Evet, Borsa İstanbul bugüne yatay başladı. 10.487'den başlıyor. Düne görece 3 puan yukarıdan başlıyor ve Borsa İstanbul'da yatay pozitif bir seyrin olduğunu görüyoruz. Ve gelen finansallar elbette önemliydi. Bugün düşenlerde Ereğli Demir Çelik var. Ereğli'nin binde 8'in üzerinde eksisi, Şişecam. Dünkü özellikle ceza, bugün erken ödeme ilişkin bir açıklama gerçekleştirdi. Paylaşacağız. Kap haberleri var Şişecam'la ilgili. 1.86'lık bir değer kaybı var. Sasa'dan Fitch'le ilgili bir değerlendirme geldi. Notunu düşürdüler. Orada 1.29'luk bir eksi görüyoruz. Ereğli Demirçelik'teki 0.88'lik eksi. Işıklar Enerji'deki taban performans 9.96'lık eksiği görüyoruz. Onun altını çizelim. Bugün Borsa İstanbul tarafında hareketli bir tablo var gibi gözüküyor. Bankalarda da binde birlik bir artı, kısmi bir yükseliş hareketiyle bankalarda bugün Borsa İstanbul'daki bu yatay performansa eşlik ediyorlar. Bugünün yükselenlerine şöyle bir bakıyorum. Dün en fazla yukarı giden hisselerde olan %8'lik primini gördüğümüz Türkiye Sigorta var. Yine %1,5'luk artısıyla kontrolmatik yükseliyor. Tofaş %2'nin üzerinde primli. Dün Tofaş tarafından gelen Stellantis'le ilgili iki yeni sözleşmenin ve Egea üretiminin 2026'ya kadar uzatıldığına ilişkin açıklama hepsi önemliydi. Şimdi